Değil mi? İki latte siparişimiz var. Onları yapıyorum şu an.
Ayşe'cim var değil mi?
Ben elimle demeyeceğim hadi neyse.
Ne kadar şu an ciro? Komple.
Sizin ödeme miydi hanımefendi? Tamam, hemen geldim.
Sırf bademli olunca muhallebi ne kadar oluyor?
120. 415. Kart mı?
Evet.
Buyurun.
Nereden o? Tamam.
Afiyet olsun.
Bir şey kafamı karıştırdı. Dışarıda şimdi Şambali 100 diyor.
Ne? Nerede?
Şurada.
Hayır, o şambali değil, onlar kazandibi.
Ha tamam. Şambali ne kadar?
Kaymaklı 55 lira, full olunca Antep fıstıklı 70 lira. Onlar kazandibi çeşitleri fiyatları. Yine beklerim. Hoşça kal.
Ben de iki tane öyle kaymaklı alayım.
Antep fıstığı da olsun mu üstünde?
Hadi o da olsun.
Full yapayım ben iki tane size.
İki tane full yap.
Tamam. Şimdi diğer hesabınıza da bakayım ben bir.
Diğerler iki tane bademli. Ondan sonra
Ha, biliyorum, bakacağım şimdi.
çay da var. Çayınız ne kadar sizin?
Bir çay 40 lira. İki tane de full şambali yaptım.
Okey.
520. Buyurun. Ben hemen hazırlayayım. Hoş geldiniz. Hemen geldim. Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Yine bekliyorum. Hoşça kalın. Oturmaya gelin mutlaka.
Bir tane şey vardı bizim tatlı. Bir çay bir de double espresso 50 liralık tane.
Masa kaç?
5 numara.
7 7 bin.
7 numara pardon.
Masa 4'ü istiyor mu?
Masa 8'de.
200 mü?
Çay double espresso ince cevizli 210. Masa 4'ü vermeyeyim mi?
Hayır 4 yazmadım ki.
Masa 8 mi dedin? Ne söylüyorsun?
Masa 8 ve 12. 11'e geçiririm masa 8'i. Şimdi yer değiştirdiler.
Hı.
Fişe bakıyorsun sandım o yüzden.
Yok. Full şambali 2 Türk full şambali vereceğim. Başka?
12'de de ne vardı?
2 kaymaklı, sade kazandibi, bir de full şambali değil mi? Bir dakika. Hoş geldiniz.
Kazandibi alacağım da ben paket olarak.
Tabii ki de. Hemen yardımcı olacağım.
Bu nedir? Ne kadar bu?
Bu mu? Şambali kaymaklı çok güzel oluyor.
Ne kadar bunlar?
Kaymaklı 55. Hemen yardımcı olacağım siparişimden sonra.
Düzü ne kadar bunun kaymak?
40 lira.
Kazandibi ne kadar?
100, 120, 140 arası değişiyor.
Ha, ben
Bir tane de full şambali mi var?
Hı,
Hangisi olsun?
Ya hangisi var ben bilemedim.
Antep, badem, sade, incir cevizi ve portakal var. Başka eksiğim var mı?
Sade olanına.
Sade kaç tane?
Üç tane.
3 tane verdim. Sütlacım da var fırında bu arada.
Şundan da
Şambali mi Halep mi? Bu Halep, bu şambali. Hamur aynı, bu sadece cevizli olan.
ha, fiyatlar ne kadar onlar?
40-50 sadelerinden bahsediyorum şu anda. Ama çok güzel.
Hangisi daha güzel?
Biri cevizli, birisi sade. Hangisini tercih edersiniz?
Ondan iki, üç tane alalım. Sade.
Şambali 3 tane. Kaymak olmayacak mı?
Bu ne kadar?
O dörtlü paketim 160 ondan verebilirim. Az önce paketledim.
Üç tanesi aynı hesap.
Aynı hesap.
Tamam onu alayım.
Dörtlü vereyim ben size tam paket. Eksik kalmasın.
Onlar neli verdi bilmiyorum. O şamba bana öyle dediler.
460 sizin. Paket kaymak verebilirim. Kahvaltıda da tüketebilirsiniz.
Yok yok kaymak.
Tamam.
Bilmiyorum.
460. Buyurun. Afiyet olsun. Oturmaya da bekleriz. Kimse buraya getirin.
Geliriz inşallah.
Yan taraf da bizim.
Ay, kızlar dedi bana da ben bir burayı buldum, zor buldum.
Konseptimiz çok güzel.
Ben baka baka yani internette.
Siz oturmaya da gelin bir gün. Şu fişinizi vereyim.
Tamam geliriz. Annemi de getireyim inşallah.
Mutlaka getirin.
Tamam hadi.
Bekliyorum ama hoşça kalın.